Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine biz varız. Yanımızda Utku var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün arkadaşlar sizlere çekeceğimiz video e, sıfır Peugeot arabalarını alsaydık hani ÖTV'siz fiyatıyla ne kadar olurdu?
<laughs>
Bunun Peugeot versiyonunu çekeceğiz arkadaşlar. Hani demiştik zaten sırayla hepsini çekeceğiz ya.
Sırayla aynen.
Sıra geldi Peugeot'a arkadaşlar. Peugeot'un bütün arabalarını elimizden geldiğince hepsini göstereceğiz. Ee, ÖTV'siz alsaydık arabalar kaç paraya bize gelirdi? Bunları size detaylı bir şekilde anlatacağız. Ee, bu arada arkadaşlar bizlere abone olup destek olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve sağ alt köşeden bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni video attığımız zaman haberiniz olur.
Şimdi videoya geçelim.
Ee, son videoya geçmeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Bizlere sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar Instagram hesabımızdan e, sisli bir alt tire İzmit Gecesi hesabımızdan bizlere istediğiniz sorular varsa her şeyi sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyoruz zaten bildiğimiz kadarıyla.
Yani tek sıkıntı şu, umutsuz şekilde ban, ben ilgileniyorum. Bana yazıyorlar. <laughs> Beni de ekarte ediyorlar. Beni de mutsuzlaştırıyorlar.
Evet, bazı kişiler şey söylüyor. Utku haber veriyor bana. Çok önemli konular olunca ben bakıyorum zaten. Diğer konularda genellikle Utku bakıyor. Ee, şey diyor, bazı kişiler mesela yazıyormuş abi hani ne oldu piyasa düşmeyecek mi falan diye, hani bak düşmedi falan yazıyorlar.
Bitirdim bizi Utku. Öldürecekler beni.
<laughs> Sabredin, acele etmeyin, bakın dolar düşüyor.
Hayır, önemli olan nokta şu. Ya üzerinden beş gün geçmiş. beş günde bir yazı. Yani beş günde piyasa nasıl düşebilir ya?
E yani tabii ki bir anda düşemez ama yavaş yavaş düşme eğilimine geçti zaten.
Yani şu an düşüyor. Yani ya ben benim tek temennim şu.
Tabii ki.
Belki aklımdan uyduruyorum ama Mart'tan sonra düşecekmiş gibi geliyor bana.
Öyle bir hissiyat var değil mi?
Aynen.
Ee, şey hani biz bunun tabii ki biz size zaten yüzde yüz düşer diye bir şey veremeyiz. Hani böyle bir bilgi verip de beyler yüzde yüz araç düşecek diyemeyiz. E, bazı YouTube kanalları da hani yorum attılar ya bize.
Evet.
YouTube kanallarında bazı kişiler de mesela e, arabaları böyle yalandan falan çekiyorlarmış. İşte fırsat aracı, şu aracı, bu aracı diye diye sırf izlenme kasmak için öyle yapan çakallar da var. Bunun farkındayız biz. Bizim onlardan tek farkımız ne biliyor musunuz? Biz de ha, <laughs> biz e, parayla ilgili hiçbir sıkıntımız yok.
Kendimizi para için satmayacağız. Kısaca bu.
Allah'a şükür elimizden geldiğince. Hani durumumuz çok da kötü değil yani. Allah'a şükür bir yuvamız var.
Yani.
E, bir birikimimiz de var. Şimdi yalan yok. Biz de araba almak için tabii ki bekliyoruz ama acele etmiyoruz. Hani bizim de paramız var. Ama ben gidip de bu ikinci el piyasasındaki hurda arabalara işte yüz bin lira, yüz elli bin lira paramı kaptırmam. Kardeşim benim emeğim var çünkü. Ben yıllarca emekle biriktirmişim o parayı.
Yani. Bunu çalışarak yapıyorsun yani sonuçta.
Evet.
Bedavadan gelmiyor bu para.
Hani şunu da size bilgisini vereyim. Bakın ben YouTube'u yapıyorum. Bunu, benim bunu yapmamın en büyük sebeplerinden biri benim gibi iyi niyetli düşünen insanlar var ya, hani bizler hepimizi kapsıyor.
Evet.
Ee, hani paralarını biriktirip de hayal kurup da almak istedikleri arabaları alabilmeleri için böyle bir kampanya başlattım ben.
Anlatabildim yani bu kampanyayı ben niye başlattım? İnsanlar e, paralarını böyle hurda, gereksiz arabalara kaptırıp da bir sene sonra atıyorum beş ay sonra piyasa düştüğünde daha çok üzülmesinler diye. Anladın mı? Bu yani böyle.
Ben bir bayiye gitmiştim öyle rastgele bakmak için, öyle zevk meselesi, <laughs> paramız olduğundan değil de.
Aynen.
E, aralarında konuşuyorlardı yukarıda, kulak misafiri oldum. Galiba e, Mart on beşten sonra arabalar gelecekmiş gibi bir şeyler konuşuyorlardı.
Ha, toplu bir araba mı gelecek?
Aynen, toplu bir araba şeyi gelecek diye.
Danışman müşteriyle mi konuşuyordu?
Evet, müşteriye mi bir arkadaşına mı söyledi artık bilmem. on beşinden sonra bu araba gelecek dedi yani. O bir sürü toplu bir araba gelecek dedi.
Ha, toplu bir şekilde. Ha, olabilir. Onlar daha iyi bilir şimdi bu işlerin içinde oldukları için.
Yani
Tabii ki biz araba piyasasını takip ediyoruz. Anladığımız arabalar var. E, ama bizi, biz size yüzde yüz düşer şeyini veremeyiz. Ben öyle bir şey dersem bu sefer ben bir yükün altına girerim.
satış danışmanına sorarsan ben bilmiyorum der.
Aynen. Satış danışmanına sorduğu zaman ben bilmiyorum ayaklara çekiyor. Onların öyle oyunları var.
Evet.
Neyse fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ee, arkadaşlar karşımızda yeni Peugeot iki yüz sekiz. Bakın bu araba güzel. Bir önceki videolarımızda anlatmıştık zaten.
Kral bir araba oldu yani.
Ee, arabanın şekli de çok hoş. Şimdi gelin biz bu arabanın Peugeot iki yüz sekiz bir iki ProTech G T Line paketinin Ö T V'siz alınsaydı kaç para olurdu ona bakalım. Şimdi iki yüz yetmiş dokuz bin T L internetteki satış fiyatı.
Evet.
Tamam mı? Bu araba. Ee, gelin biz şurada birlikte bunun Ö T V'li, Ö T V'siz fiyatını zaten buraya yazmıştım. Şimdi bakın arkadaşlar, aracın vergisiz bedeli yüz otuz bir bin üç yüz elli altı T L. Bu araba yüzde seksen Ö T V dilimine girmiş. Yani Ö T V tutarı yüz beş bin T L.
yüz beş bin lira az da para değil ha.
Evet, yüz beş bin T L. K D V de yüzde on sekiz her türlü ekleniyor. Ee, yüzde on sekizde K D V eklendiği zaman bu araba kırk iki bin beş yüz elli dokuz T L'ye geliyor. Yani toplam vergilerin bedeli yüz kırk yedi bin altı yüz kırk dört T L. Yani bu ne demek oluyor biliyor musun kardeşim? Vergilerin toplam bedeli arabanın vergisiz fiyatını geçiyor. Sorun burada işte.
Olay o değil. Şu Ö T K D V olsa tamam. Belki bir ihtimal insanlar rahatlayacak. Ama Ö T V girince işin içine, yani ben ülkenin durumunu da görüyorum. Hani Ö T V indirimi gelir mi diye düşündüğümde hani akıl gelse bile çok büyük olmayacağını <laughs> söylüyor yani.
Yani
Ülke şu an buradan ayakta duruyor. Resmen öyle gözüküyor.
e, zaten ülke ekonomik sıkıntılara girdiği zaman vergileri daha çok arttırır. Çünkü niye? Ekonomik bir sıkıntısı var bu ülkenin. Tamam mı? Ekonomik e, dış ticaret olur. İş, bu genel şeyi kapsadığı için hani tek bir şeye bunu kıyaslayamazsın.
Evet.
Ekonomik bir sıkıntı olduğu zaman ülkeye haliyle bu yansıyor. E, bu da ne oluyor? Şimdi devletin e, ekonomisini düzeltebilmesi için tabii ki vergileri haliyle vergiyi, işte zamı falanı bir şeyi yükseltiyorlar. Anladın mı? Zam geliyor her şeye. Böyle yükseliyor yani.
Yani söylenenler, bize duyurulanlar, hani duyuru dediğim televizyonu izliyoruz yani.
Baktığımız zaman böyle gözüküyor ki iki sene içinde çok güzel bir yer olacak ülke ama ba- bakalım iki sene içinde ne yapacaklar bize?
Yani anlatılan o ne biliyor musun kardeşim? Hayaller Paris, yaşantım Somali. Anladın mı? Bu,
Somali yok ne arabamız çıkacak, yok doğalgaz buldu, hepsi bir anda patlayacak bir anda.
bak bu konuya pek e, şey değilim. Çok vakıf değilim ama şunu söyleyeceğim. Elektrikli arabalara zam geldi yani Ö T V zamı geldi.
Evet. Evet.
E, şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani biz seviniyoruz ya iki bin yirmi üçte bizim TOGG diye bir arabamız çıkacak.
Satışa çıkacak denmişti.
Ben de size bunu söylüyorum. İstiyorsanız iki bin yirmi üçte beni bulun. Ben de diyorum ki o TOGG'un S U V modeli var ya, beş yüz bin liradan aşağı olsun. Ben beni bulun. Bak burada net söylüyorum. Beni bulun, bana ulaşın kardeşim, hani beş yüzden aşağı olmaz deyin bana. Ben size istediğiniz bir hediyeyi alıp yollayacağım. Bak bunun da ben garantisini veriyorum. E, çünkü şimdi devlet elektrikli arabalara zam yapmış. Ö-, yani Ö T V zamı getirmiş elektrikli arabalara.
Yani yüzde bilmem kaç geldi bile.
Zaten, zaten elektrikli arabalar üç yüz dört yüz bin liraydı. Ulan şimdi hiç alamayacaksın arabaları. E, şöyle bir durum var. Şimdi elektrikli arabalar ülkemizde şu an çok yaygın değil. Sebebi de nedir biliyor musunuz? Daha elektrikli arabaların, e, bu hani petrollerde elektrik doldurma şarj mekanizmaları var ya.
Aynen.
Onlar daha yok.
Şu andaki şu anda çoğu olan araba yarı hibrit yarı benzin olduğu için zaten kendi kendine araba gittikçe doluyor.
Sayılı yerlerde var. Evet, o Toyota'da var.
Aynen. Şu anda öyle arabalar yani görünüşteki.
Toyota'da var. E, Suzuki'de var onlar.
Ya
Elektrik kendi üretiyor. Bayır çıkışlarında hani güç
birkaç tane Honda'da da gördüm, ilgimi çekti. iki bin on iki mi neydi hem de.
olabilir. Bazılarında var. Tam detaylı bilmiyorum ama şunun da net bilgisini vereyim size. E, bizim TOGG aracımız iki bin yirmi üçte çıksa dahi o arabanın beş yüz bin T L'nin aşağısında olacağını ben zannetmiyorum. Niye derseniz daha çünkü Türkiye'de elektrikli arabaların daha elektriğini dolduracak mekanizma yok.
Yani
Var, bakın yok değil bak. Var ama çok yaygın değil. Onu ben söyleyeyim sana. Çok böyle bütün seksen bir ilde de yok yani.
ben yani olay o değil zaten. Bu bakıyorsun bu araba yani bakıyorsun yüksek segment bir araba yani öbür araçlara baktığında bir Range Rover doluluğu çok fazla bir araba.
Evet.
Yani gidip bunu yani iki yüz gibi çıkacak düşünenler yani düşünmesin bunu.
E yani sanmıyorum. Neyse biz devam edelim. Gördüğünüz gibi Peugeot iki yüz sekizin vergisiz bedeli yüz otuz bir bin T L. E, vergilerin toplam bedeli yüz kırk yedi bin T L. Yani arabanın asıl bedelinden daha fazla paraya vergi ödüyorsunuz.
Yani kısaca vergiye ödüyoruz.
Yani her türlü geçiriyorlar yani. Devam edelim. Yeni S U V e, Peugeot iki bin sekiz. Şimdi arkadaşlar gelin bu iki bin sekizin de G T'lerine bakalım. Eşit olsun.
Aynen.
E, karşımızdaki yeni iki bin sekiz G T-Line bir iki ProTech yüz otuz beygirlik e, üç yüz yetmiş üç bin T L arkadaşlar. Gelin hemen hesaplayalım bunu. üç yüz yetmiş üç bin T L. Hemen hesaplıyoruz. Ee, arkadaşlar aracın vergisiz bedeli yüz yetmiş beş bin altı yüz on iki T L.
Yani kısaca bir elinize bir yüz milyar para geçtiği zaman bu arabayı rahatlıkla üzerine kredi çıkartıp alabiliyorsunuz yani o.
Vergisiz olduğu zaman doğru, dediğin doğru. Şimdi aracın vergisiz bedeli yüz yetmiş beş bin altı yüz on iki T L, yüzde seksen Ö T V dilimine girdiği için Ö T V tutarı yüz kırk bin T L.
E, yüzde on sekiz K D V her şekilde var. Bu fark etmiyor. Her şekilde var.
Aynen.
Bu da elli altı bin sekiz yüz doksan sekiz T L. Vergilerin toplam bedeli yüz doksan yedi bin üç yüz seksen sekiz T L. Yani bu arabanın gene vergisiz bedelinden daha fazla vergi ödüyorsun.
Her türlü zaten vergiye daha çok para ödüyorsun arabayı.
Yani vergiyi ödediğin parayla bu arabadan yani ikisinin toplam fiyatından iki tane alabiliyorsun.
<laughs> Yani.
Anladın mı? Hatta üstüne aksesuar da ekletebiliyorsun bak. Yani bir on beş on beş yirmi bin lira fazlası var görüyorsun yani.
Yani iki tane araba alabiliyorum.
Öyle küçük teferruatlara takılmayın. Vergilerin toplam bedeli yüz doksan yedi bin T L. Yani arabanın asıl fiyatını geçmiş. Yani görüyor musun? yüzde elli, yüzde iki yüz vergi gelmiş bu arabalara. Ya tamam vergi koyuyorsun, bir de K D V koyuyorsun anasını satayım. O da ayrı bir dert zaten.
Ülkemi seviyorum, insanımı seviyorum da işte
Ama yani bu kadar da olmaması lazım. Neyse şimdi devam edelim. Peugeot üç yüz sekize bakalım arkadaşlar. En pahalısını göstereceğim size. Peugeot üç yüz sekiz Style Tech bir beş Blue H D yüz otuzluk E A T sekiz diyor. Tam otomatik üç yüz beş bin T L. Hemen hesaplayalım arkadaşlar.
hiç bakmamıştım da fiyatlarına. Çok pahalı, pahalı çıkmış bu araçlar.
Evet, üç yüz beş bin T L. Aracın vergisiz bedeli yüz kırk üç bin beş yüz doksan yedi T L. yüzde seksen Ö T V dilimine girmiş kendisi. Ö T V tutarı yüz on dört bin sekiz yüz yetmiş sekiz T L. K D V oranı yüzde on sekiz ile kırk altı bin beş yüz yirmi beş T L. Vergilerin toplam bedeli yüz altmış bir bin dört yüz üç T L. Yani gene her türlü geçmiş arabanın asıl bedeli.
Gene her türlü geçiyor zaten bunu.
Yani evet, hangi arabaya bakarsanız bakın, e, bu asıl bedeli vergilere ödediğiniz parayı her türlü geçiyor. Yani anladın mı? Bu vergi parası asıl bedelini geçiyor arabanın. Yani bilmiyorum hani bu ne olacak böyle.
Biz belki rahat edemeyeceğiz ama ben, ben şu yirmi beş otuz yaşlı insanlardan bahsediyorum. Belki ileride çocuklarımız bu Ö T V denen illetten kurtulacak.
<laughs> Kardeşim arabayı üretmeden üreten yerden daha fazla para kazanıyoruz.
İnşallah öyle olur. Umuyorum. Üretsek artık ne yapacağız belli değil.
Heh. Üretsek acaba daha nasıl geçirecekler bizi, onu merak ediyorum ben. Hani biz üretmeden bu kadar kazanıyorsak ürettiğimiz zaman ne kadar kazanacağız meçhul yani. O yüzden ben diyorum TOGG arabası beş yüz bin T L aşağısında olursa, bak tekrar diyorum, beni bulun.
Bakalım.
Ben size istediğiniz bir hediyeyi yollayacağım adresinize. Bunun da arkasındayım bak. Aa, burada kayıtlara geçiyor zaten.
Aynen.
Devam edelim şimdi. Hemen e, başka aracımız Peugeot beş yüz sekiz. Bu araba güzel.
Evet.
Mustang gibi araba.
Araba harbi araba yani.
Arabanın tipi gerçekten hoşuma gidiyor benim. Ben gördük ya bir kere yolda şaşırdım. Çok değişik duruyor.
Ee, ben şunu fark ettim. Bu yakın zamanda yoktu galiba. Ee, anahtar teslim fiyatları gelmiş buraya.
Kampanya işte.
Kampanya diyor ama iki bin yirmi diyor.
Bak sol taraf iki bin yirmi bir, sağ taraf iki bin yirmi.
Hmm.
Yani bir her şey aynı.
Araba aynı zaten.
Bu iki bin yirmi bir çıkışlı oluyor. Çünkü iki bin yirmi bir tarihine girdik ya, o yüzden.
Anladım. on bin lira mı fark ediyor yani?
İşte.
<laughs>
Neyse devam edelim. Şimdi bu arabanın e, G T Line'ına bakalım. E, Peugeot beş yüz sekiz bir altı ProTech yüz seksen beygirlik sekiz ileri e, dört yüz seksen üç bin T L iki bin yirmi modeli arkadaşlar. dört yüz seksen üç bin T L. Hemen hesaplıyoruz. dört yüz seksen üç bin beş yüz T L. Hesaplıyoruz. Kaç paraya geliyor? Arkadaşlar aracın vergisiz bedeli iki yüz yirmi yedi bin T L.
E, yüzde seksen Ö T V dilimine giriyor. yüz seksen iki bin T L'de Ö T V tutarı, yüzde on sekiz K D V ile yetmiş üç bin T L'de oradan geçirmişler. Vergilerin toplam bedeli iki yüz elli beş bin sekiz yüz altmış üç T L. Bu arabada her türlü geçiyor.
Her türlü zaten bütün arabalar geçiyor ne kadar da baksak.
Yani gördüğünüz gibi Peugeot beş yüz sekizi iki yüz yirmi yedi bin altı yüz otuz yedi T L'ye vergisiz bir şekilde alabiliyorsunuz.
E, bu arada arkadaşlar ben bu araba çıktığında hatırlıyorum. Benim bir hani şey demeyeyim, zengin bir eniştem var. Alsam mı diye düşünüyordu. Sanki iki yüz seksenlerde çıktı diye hatırlıyorum ben bu araba.
İlk çıktığı zamanları mı diyorsun?
Evet, alsak mı diye konuşuyordu.
Olabilir.
<laughs> Alsaymış keşke.
Sonra almadı. Alsaymış şu an zenginmiş yani. Oturduğu yerden.
Ya zaten zengin de.
Tamam zaten zengin de oturduğu yerden bir e, nereden baksan yüz yüz elli bin lira cebine koyacaktı yani.
Yani. Ya bunun peşinde zaten zengin insanlar. Bunu yapanlar ya muhtemelen bunları zaten zengin insanlar yapıyor. Böyle galericilere mesela veriyorlar parayı, toplu alıyorlar.
Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Karşımıza yeni S U V model üç bin sekiz. Peugeot iki bin sekizin bir üst modeli. Daha büyük olanı.
Evet.
Ee, bunun da G T'sine bakalım. Ee, arkadaşlar bakın yeni üç bin sekiz G T bir altı ProTech yüz seksen beygir. Ee, iki bin yirmi bir modeli beş yüz otuz beş bin T L. iki bin yirmi modeli ise beş yüz on beş bin T L. Biz iki bin yirmi bire hesaplayalım. beş yüz otuz beş bin yüz doksan iki T L. Şu an anahtar teslim fiyatı.
Yani bakıyorum da yani beş yüz otuz beş az para değil ya.
E,
Nerelere gelmiş arabalar.
şimdi beş yüz otuz beş bin yüz doksan iki T L. Arabanın vergisiz bedeli iki yüz elli bir bin dokuz yüz yetmiş dört T L. yüzde seksen Ö T V dilimiyle bir o kadar daha para koymuşlar. iki yüz bir bin T L Ö T V tutarı. yüzde on sekiz K D V de koyuyorlar. seksen bir bin altı yüz otuz dokuz lira da K D V'sini koyuyor. Toplam vergilerin bedeli iki yüz seksen üç bin iki yüz on sekiz T L.
Fiyat çıktıkça vergiler de üç beş daha artıyor yani.
Yani her türlü yüzde seksen Ö T V dilimine girdiği için yakında bunu yüzde yüz yaparlar mı acaba? Ben onu düşünüyorum. Hani yüzde yüz, yüzde yüz yaparsan arabanın fiyatı neyse direkt üstüne bir o kadar daha koyuyor.
Yapmasınlar. Başkanım beni duyun, yapmayın.
<laughs> Yani
<laughs> Bir tane adam vardı ya, başkanım bitirdiniz bizi.
aynen. Ee, bu arabanın vergisiz bedeli yani iki yüz elli bir bin T L'ye bu arabaya sahip olabiliyorsunuz vergisiz bir şekilde. Ee, vergiye de iki yüz seksen üç bin T L ödüyorsunuz. Toplam fiyatı zaten beş yüz otuz beş bin T L'ye geliyor. Neyse, e, devam edelim. Hızlıca geçelim hemen. Peugeot bu da beş bin sekiz, hemen bunu da hesaplayalım. E, bunun da G T'sini hesaplayalım. G T e, yeni beş bin sekiz beş yüz seksen bin T L iki bin yirmi bir modeli. Bu da hemen hemen birbirine yakın olacak. Çok bir şey olmayacak ama hemen beş yüz seksen bin T L'yi hesaplayalım.
Yani.
Düz hesap yapacağım. Vergisiz bedeli iki yüz yetmiş üç bin T L. E, Ö T V tutarı iki yüz on sekiz bin T L. K D V'si seksen sekiz bin dört yüz yetmiş beş, toplam üç yüz altı bin T L vergi ödüyorsun bu arabaya. Biliyor musun? Bak gene fazla. Her türlü fazla ya. Ne? Yani biz bunu sürekli hesaplasak her türlü çıkıyor zaten. Bizim burada, e, size göstermek istediğimiz vergisiz fiyatı ne kadar? Onu anlatmaya çalışıyoruz.
İyi ki param yok. Var ya, param olsa sigaraya başlatacaklar beni ya. <laughs> Allah'ım.
Tütün iç ama tütünü de yasakladılar şimdi.
Hayatta içmem. <laughs> Bir, bir tane de Rifter gösterelim.
Ee, hızlıca devam edelim. Heh, söyle.
Bitirelim yani.
Rifter mı? Tamam. Bunların motorları kaç? Hemen bakalım.
bir beş.
En pahalısını gösterelim. Rifter G T, bak G T bir beş Blue H D yüz otuz beygirlik iki yüz elli beş bin T L iki bin yirmi bir modeli. iki bin yirmi modeli ise iki yüz elli bin T L. Biz bunu hesaplayacağız. Hemen hesaplayalım. iki yüz elli beş bin T L'nin, e, vergisi falanı filanı ne kadarmış? Şimdi Rifter'ın, e, yüz yirmi bin yüz otuz T L, yüz otuz yedi T L vergisiz bedeli. E, yüzde seksen Ö T V dilimine girmiş. doksan altı bin T L'de Ö T V tutarı. yüzde on sekizde K D V eklendiği zaman otuz sekiz bin T L'de oradan giriyor. Toplam yüz otuz beş bin T L arabanın Ö T V vergisi.
<laughs> Hepsinde zaten bir on on beş milyar eklemiş üstüne bu arabalar.
Her türlü yani bazılarına elli bin liraya geçik eklenmiş yani.
Yani ekleniyor ona da.
Yani arabayı vergisiz alsaydınız arkadaşlar yüz yirmi bin T L'ye alabiliyordunuz. Bunun üzerine toplam K D V ve Ö T V vergisi bindiği zaman yüz otuz beş bin T L'ye geliyor. Yani on beş bin lira daha fazla ödüyorsun arabanın vergisiz bedeline. Gördün mü? Bu şekilde.
Yani ben ya diyecek bir şey bulunmuyor artık ya. Ne diyeceksin ki?
Ee, var mı son son söylemek istediğim bir şey?
Herkes kendine iyi baksın. Ee, sizleri seviyorum. Ee, Instagram'a tekrardan söylüyorum. Ben bakıyorum. Sisli bir alt tire İzmit Gecesi Instagram hesabımız. Ee, oradan bize ulaşıp sorular sorabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.